Seydikemer'in tarihi Likya tarihi ile başlamaktadır. Kentin tarihi geçmişi yapılan araştırmalara göre günümüzden on bir bin yıl öncesine kadar gitmektedir. İlçe adını önceden Fethiye'ye bağlı olan Seydilerle Kemer köylerinin adlarının birleşmesinden almıştır. Kadim bir tarihe sahip olan ilçede Tlos Antik Kenti, Pınara Antik Kenti, Leton Antik Kenti önemli tarihi alanlar içerisindedir. Seydikemer'e geldiğinizde sıcaktan bunaldıysanız güneş ışınlarının giremeyeceği kadar dar ve yüksek bir kanyon olan Saklıkent'e gidebilirsiniz. Seydikemer'in Antalya sınırında bulunan Saklıkent Kanyonu, kelimenin tam anlamıyla doğa harikası bir turizm merkezidir. Kanyonun uzunluğu yaklaşık on sekiz kilometre, yüksekliği ortalama iki yüz ila altı yüz metre arasında değişmektedir. Huzurun ve heyecanın aynı anda yaşandığı bu nadide mekanın sularında rafting yapabilirsiniz. Seydikemer'e geldiğinizde güzel vakit geçirebileceğiniz diğer bir önemli noktaysa Karadere ve Kumluova plajlarıdır. Karadere ve Kumluova plajları halk arasında Özlen plajı ve Çayağzı plajı olarak bilinir. Seydikemer tarımsal açıdan Muğla'nın zengin ilçeleri arasındadır. Domates, üzüm, muz, elma ve tahıl açısından zengin olan ilçe, bu özelliğiyle ilçe ekonomisine önemli katkılar yapmaktadır. Tarihi ve kültürel dokusunu koruyan Seydikemer'de son yıllarda yapılan yatırımlar da ilçeye ayrı bir değer katmaktadır. Özellikle altyapı ve üst yapı yatırımlarıyla ilçenin çehresi değişmektedir. Yapılan park ve bahçelerle ilçede yaşayanlar daha güzel vakit geçirebilmektedir. Yapımı devam eden ve yapılacak olan projelerle ilçe her geçen gün farklı bir görünüme kavuşmaktadır.